Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün üç Kasım iki bin yirmi dört Pazar. Evet, ben e, balık burçlarına niyet ettim içtim. Fincanı kapattım sizin niyetinize. Şimdi bir de kart seçtim. Tarot kartı. Fincandan sonra bakacağım ona arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Evet, şimdi enerjimizi bir gönderelim. Bu arada çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bir açalım bakalım fincanınızı. Bir şeylere sevinç duyacaksınız. <coughs> Hem de öyle böyle değil, güzel bir sevinç duyacaksınız. Evet, içini göstereyim size de şöyle bir bakın. Evet, şöyle. Ee, bir yardım eli var size, bakın. Bir dikkat edin. Ee, bir şeyin anahtarıyla alakalı. Anahtar derken arkadaşlar çözümüyle alakalı. Bakın, el uzanmış ve anahtar. Yani bir şeyin çözümü için bir desteğiniz var. Çok güçlü bir destek. Çok kuvvetli bir el çünkü. Evet, şöyle içerilerine bakacak olursak. Evet, e, seviniyorsunuz. Çok seviniyorsunuz. Burada da çıktı içeriye doğru. <coughs> Evet. E, hanenize adım atacak olanlar var. Bunlar artık ne şekilde atacaklarsa siz bilirsiniz ama bence e, böyle kalıcı bir şekilde adım atılacak haneye. Çok çünkü net bir şekilde çıkmış. Evet arkadaşlar. E, evet, böyle hayatınızda yeni yeni durumlar olacak. Yeni sayfalar açacaksınız da diyebilirim. Hem onları yapacaksınız hem de kendinizi e, net bir şekilde ifade edebileceğiniz bir süreçtesiniz. Onu söyleyeyim. Evet. Böyle, e, davranışlarıyla böyle seni birileri kararsız bırakmış. Bu kişiden e, net bir davranış göreceksin. Duymak istediğin şeyleri işitip rahatlayacaksın bu insandan. E, böyle uzun zamandır beklediğin bir durumun böyle senin kucağına doğru geldiğini hissedeceksin, onu söyleyeyim. Evet, kim ne derse desin, ne düşünürse düşünsün hiç önemsemeyeceksin. Bu konuyla alakalı böyle kalbini dinleyeceksin. Gerçekten neye ihtiyacın var onu analiz edeceksin. Evet. Evet, bu aralar sağlığını ön planda tutman gerekecek. Tut da zaten. Kendini koruyup kollayacaksın. Çok iyi yapacaksın.
Evet, böyle hatta geçtiğimiz zamanlara göre kıyasla kendini daha çok önemsediğini de fark edebilirsin. Evet, burada borçlu biri var. Bu kişi sana yanaşabilir. Senin kazancını ya da böyle sahip olduğun bütçeyi yoklamaya çalışabilir. Dikkat et, bir faydalanma niyetiyle yanaşabilir. Evet. Seni üzmüş biri var geçtiğimiz bir dönemde. Bu konuyla alakalı bu ay içinde bir rahatlama hissedeceksin. Çünkü gelecek. Özür mü dileyecek artık? Pişmanlığını mı belirtecek? Evet. Bu aralar şanslısın, onu söyleyeyim. Bazı insanların böyle ağzı açık kalacak şansından dolayı hissettirmeyeyim desen de hissedecekler. Gözle görülür bir durum olacak çünkü. Evet, ve sıkışıp kaldığını hissettiğin konulardan özgürleşeceğini söyleyebilirim. Mevcut kabuğundan çıkacaksın. Zaten çok girişken bir yapın var. Sosyalsin. Ee, daha da sosyalleşeceksin de diyebilirim sana. Evet, çok özlediğin biriyle bir araya geleceksin. Ee, bu kişiyle böyle uzun uzun konuşmaların olacak. Bu da psikolojine çok iyi gelecek. Bunu söyleyeyim. Bunun üzerine böyle kendini daha enerjik ve motivasyonlu hissedeceksin. Evet. Çalışıyorsanız iş hayatınızı, çalışmıyorsanız da rutin işlerinizi, muhakkak uğraştığımız bir şeyler var çünkü çalışmıyorsak da evde uğraşıyoruz artık. Ee, onları ilgilendiren bir konu sizde bir dönüşüm etkisi yaratacak diyebilirim. Hayatınıza böyle yeni bir düzen getirme kararı alabilirsiniz. Ee, yani yeni bir düzen getirmek, düzensiz olan alanları keşfetmek ve eski düzenin konforundan çıkıp krizlerle yüzleşip e, yeni bir rutine geçeceksiniz, öyle söyleyeyim. Evet. Görüştüğünüz insanların kalitesine biraz takılabilirsiniz bu aralar. Size ne kattığı konusunda e, düşünebilirsiniz. Yani ben bu insanla görüşüyorum ama bunun bana katkısı ne diye düşünebilirsin. Bu anlamda kararlar alabilirsin. Ya çevrendeki insanları seçme yoluna gidebilirsin. Evet, bir sosyal etkileşim içine gireceksin. Onu söyleyeyim Balık burcu arkadaşım. Evet, şimdi dileğinizi tutun. Ben şöyle bir tabağınızı çevireyim. Bakalım dileğinizle alakalı. Dileğiniz vallahi çok çabuk olacak her neyse. Tertemiz, gördünüz mü? Daha onun üstüne hiçbir şey <coughs> söylemek istemiyorum.
Evet, böyle bakış açını değiştireceksin. Hani bazı sorunlar olan bakış açını değiştirmen gerektiğini fark edeceksin. Sorunlar böyle olduğu haliyle kabul etmediğinizde enerjinizi boşa harcadığınızı görebilir. Değişim için böyle farklı bir açıdan yaklaşmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Evet, hayatınızda ön plana çıkan konuların inançlarınızı bir kat daha güçlendirdiğini, bazı konularda böyle sorgulama içinde kalsanız da inandığınız değerlerin her şeyin üzerinde olduğunu, işte hayattaki en temel duygunuzun önce kendinize inanmak olduğunu da fark edeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, böyle ayrıca güvendiğiniz, yani size maddi kaynak sağlayan kişilere mesafe koyma kararı da alabilirsiniz. Şimdiye kadarki paraya bakış açınız ve parayı kazanma şekliniz geride kalabilir. Yani verdiğiniz yeni bir kararla, yeni bir sistem kurarak ilerleme yönünü değiştirebilirsiniz. Evet, böyle kişilerin size karşı egosal davranışları ile konuşma tarzlarını artık görmemezlikten gelemediğinizi de söyleyebilirim. Artık biraz tahammül seviyenizle alakalı arkadaşlar. Evet, burada ben bir abajur da gördüm arkadaşlar. Ee, bu da ne denir? Son günlerde böyle sizi meşgul eden bir durumun hani olumlu sonuçlanacağına yorumlanır arkadaşlar. Evet, istediklerinizi elde edeceksiniz. Bir aslanbaşı gördüm burada. Yani arzularınız gerçekleşecek. Uzaktan bir misafire, dosta da yorulur arkadaşlar aslanbaşı. Birkaç yorumu vardır. Evet, bir de baca görüyorum. Önümüzdeki günlerde sevindirici bir haber alacağınıza işarettir bu da. Evet, işinizle ilgili verdiğiniz kararlarda başarılı olacaksınız. Onu anlatan bir simge de gördüm burada. Evet, büyük işler başaracaksınız. Sizi çekemeyen kişilere karşı kazandığınız başarılar onları biraz güç duruma düşürecek. Onu da söyleyeyim. Evet, sıkıntılarınız sona erecek. Güneş görüyorum burada çünkü mutlu günler yakınınızda. Güneş çok güzeldir arkadaşlar. Evet, bir dostunuzla beraber, yakın bir dostunuzla önemli bir problemi çözeceksiniz. Evet, yapmak istediğiniz işler çözüme kavuşuyor. Rahat bir nefes alacaksınız. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, çok güçlü bir dönemdesiniz. Burada o kadar net çıkmış ki. Bu gücünüzle bir kişiye de, bir kadın bu. Genç kız da olabilir.
Müthiş bir desteğiniz olacak. Aydınlıktasınız. Evet arkadaşlar, bakın burada çeşme çıkmış. Bu çeşme birkaç yorumu vardır. Hem haneye bereket geleceğini anlatır, hem de çok evhamlandığınız, evhamı artık bırakın da der. Yalnız bu e, rahatlamanız, bereketiniz isminin içinde ya da soy isminin içinde M harfi olan biriyle alakalı. Onu da söyleyeyim. Çünkü e, çeşmenin üstünde öyle çıkmış. Evet, bir hediye alacaksınız. Sürpriz bir hediye. Ya özel bir gününüz vardır, onu bilemem, o sizde. <coughs> Ya da yeni yıl geliyor. Güzel bir hediye alacaksınız. Bir yolculuğunuz var. Tek başına gitmiyorsunuz bu yolculuğunuza. Ee, yüklü de gideceksiniz bu yola. Hani boş gitmiyorsunuz. Eli boş da gitmiyorsunuz. Artık gittiğiniz yere, ziyarete gittiğiniz yere daha doğrusu e, güzel bir şeylerle gidiyorsunuz. Çünkü yolunda da her şey, üstü de aydınlık, katar katar çıkmış. Şurada görürseniz arkadaşlar, şurada çünkü <coughs> tren çıkmış. Üstünde de deve çıkmış çünkü. Onun için söyledim hani boş gitmiyorsunuz diye. Yani kısmetinizle gidiyorsunuz. Karşı tarafında kısmetini de gösterir bu arada. Evet, fincanınızı şöyle bir kaldıralım. Bakalım kartınız ne çıkmış. Biliyorsunuz ben bir tarot kanalım var. Her seferinde söylüyorum, sıkıcı olmasın ama yine de aranızda bilmeyenler vardır. Evet, Kupa Kralı çıkmış. Ee, orada tarot açıyorum sadece arkadaşlar. Tüm tarot açıyorum. Bunu da istediğiniz birine niyet edip dinleyebilirsiniz. Evet, Kupa Kralı çıkmış. Kupa Kralı neyi anlatır? E, duygusal olmana rağmen duygularına hükmetmeyi, zorluklarına üst, üstesinden gelmeyi becerdiğini söyler. Evet, yaşamın fırtınasına, zorluklarına rağmen sakin olduğunu, sakinliğini ve böyle iç huzurunu koruduğunu da söyler. Paranın getirdiği güçten ziyade yaratıcılığın gücünü tercih edersin. Projelerin ve fikirlerinle maddi başarı elde etme potansiyeline sahipsindir. Evet, bilmediğin, böyle kontrolün dışında olan bir durum yok. Varsa bile onları böyle hemen e, kontrol altına alabilecek güçte olduğunu da söyler. İşin ucunda böyle çok iyi para olan bir teklif gelebilir. Yalnız bu teklif sizi duygusal anlamda mutlu etmiyorsa buna hayır diyebilirsiniz. Ya da bunun tam aksine size duygusal mutluluk vaat eden fakat hiçbir şey kazandırmayan bir teklifi de kabul edebilirsiniz.
Esasında böyle sizin için sadece duygusallık ya da sadece para tek başına değerli değil. Size gelecek tekliflerde duygusal düzeyde neyin kabul edilebilir olup neyin olmadığının artık bilincinde olduğunuzu da söyler bu kart. Akıllı kararlar verirseniz kazanan siz olacaksınız. Aşkta da kazanacaksın. Herkesin gözü üzerinde. Ee, seni seven fakat bunu açıklamayan biri de var der bu kartın mesajında arkadaşlar. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için bir yorumunuz bile çok kıymetli. Çünkü kanalımın öne çıkmasına neden oluyor bir yorumunuz bile. Beğenileriniz de çok değerli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.